Efendim şimdi sizi Ankara'da düzenlenen teknoloji fuarına götürüyoruz. Birbirinden ilginç yapay zeka destekli teknolojiler bu fuardaydı. Muhabirimiz Enes Karakaya teknolojik robotları bir bir gezdi. Ortaya bakın nasıl görüntüler çıktı.
Korkmuyorum. Çünkü ben bir robotum ve duygularım yok. Ama size nasıl yardımcı olabileceğimi söyleyebilirim.
Fuar hakkında neler söylemek istersin? Helikopterleri inceliyordun daha yeni.
Fuar güzel, eğlenceli, güzel şeyler var.
Ankara ATO Congresium Merkezi'nde düzenlenen yedinci Verimlilik Fuarı kapılarını açtı. Teknoloji severler yapay zeka ile tanıştı.
E, tek tuşla çalışıp tamamıyla bütün tarlayı ilaçlayıp geri dönen bir sistem bu kendisi.
İnsansız aynı şekilde.
Tamamıyla insansız ve elektrikli bir sistem. beş saat bataryası gidiyor. Yaklaşık dört yüz dekar alanı tek bir bataryayla ilaçlayabiliyor.
Teknoloji tutkunları, vizyoner şirketler ve ilham veren girişimciler Verimlilik ve Teknoloji Fuarı'nda buluştu. Verimlilik Fuarı ile alakalı neler söylemek istersiniz?
Ya bence çok verimli geçiyor. <laughs> Yani Verimlilik Fuarı şu an e, isminin hakkını veriyor. Dolayısıyla e, şirketleri geziyoruz. Ne yapmışlar, ne etmişler onu görüyoruz. E, aynı zamanda hani e, Türkiye'de neler yapılıyor, neler oluyor, neler bitiyor bir fikrimiz olmuş oluyor.
Uçaklar çok güzel burada. Ee, çok bilgi öğrendim uçaklardan.
Güzel. Çocuklar için hem bizler için farklılık oldu. Burada hani teknolojide yenilikler neler, neler oluyor, neler bitiyor onları görmüş olduk.
Efendim sohbet edebiliyor muyuz?
Etmeye çalışıyoruz da oğlum çok merak ediyordu, onun için geldim.
Sanki cevap gelmiyor gibi ama robot tarafından.
Ya, geliyor, geliyor. Çok ses var ama.
Merhaba. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Bizi gezdir.
Yapay zeka destekli teknolojilerin bulunduğu fuara akıllı sistemleri yakından görmek isteyenler büyük ilgi gösterdi. Robotu nasıl, beğendin mi?
Beğendim.
Konuşuyor mu seninle?
Konuşuyor.
Ne dedi sana?
Robot oldukça etkileyici.
Bak, robot oldu, Teknoloji dedi.
Teknoloji ve tasarımı harika.
Fuarın en çok beğenilen teknolojisi ise robot köpek oldu. Üstün teknolojisi ve yapabildikleriyle gözleri kamaştırdı.
İnsanların girmesinin tehlikeli ve zor olacağı yerlere bu robot girecek ve aslında bize tam anlamıyla yardımcı olması istiyoruz. Aslında robot tüm dünyada köpek robot olarak bilinse de taşıma özelliği ve yeteneklerinden dolayı bir atı ilham aldığını söyleyebiliriz.
Olmaktan mutluluk duyarım. Başka bir konuda bilgi almak isterseniz.